Canlar, kimi sözcüğü kaç farklı görevde kullanılır? Hadi gelin buna bakalım. Şimdi kimi sözcüğü bazısı anlamında kullanılırsa belgisiz zamir olur. Soru anlamı taşıyorsa soru zamiri, ismin önüne gelip onu belirtiyorsa belgisiz sıfat olur. Ne demek istediniz hocam, anlayamadık diyorsanız o zaman hadi gelin örneklerimize bakalım. Şimdi kimi sel olur gider, kimi yel dediğimizde kimin sel olduğu ya da kimin yel olduğu belli midir? Belli değildir. O zaman burada bir belirsizlik var ve kimi sözcüğü burada ne yapıldı? Zamir görevinde kullanıldığı için burada ne yapıldı? Belgisiz zamir olarak kullanıldı. Geçen akşam ona kimi sordunuz dediğimizde ne yaptın? Cevap olarak şunu sordum, Ahmet'i sordum ya da oradaki yeri sordum diyorsun. Kimi sordum diyorsun. Cevap olarak aldığın cevap zamir olduğu için ne oluyor? Burası soru zamiri oluyor. Şimdi üçüncü örneğimize baktığımızda kimi sözler insanı derinden etkiler dediğimizde kimi sözler hangi söz olduğu tam olarak net belli olmadığı için ve önünde ne var? İsim var. Sıfatlar neydi? İsmin önüne gelip onları niteleyip belirtiyordu. Burada ne yapmış? Burada belgisizlik yönünden belirttiği için burada da belgisiz sıfat olarak kullanıldı. Umarım anlaşılmıştır. Bu tarz bilgilerin devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.